Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Jett ile nefes kesen bir mücadeleye girdim ve takımı yöneten kişi oldum. Uzun zamandır oyunda kendimi bu kadar zorlamamıştım. Resmen nefesim kesildi. Video bittiğinde siz de bir derin nefes almak için balkona çıkmak isteyebilirsiniz. Bu arada sosyal medyada gönderdiğiniz güzel mesajlar için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, şimdi gelelim. Gold'a kasıyoruz. Yüceliğe kasmıyoruz. Bak kimse ne zaman yücelik oluyorsun falan yazmıyor, tamam mı? Olana kadar. Gold'a kasıyoruz. Biz tersine kasıyoruz. Közlemeyelim lütfen. Ben ne zaman bir şey kasıyorum desem kasamıyorum. Eğlencesine. Takılıyoruz. Takılmaç. Kasma yok. Goldelo candır. Gerisi heyecan. Fracture. O zaman diye oluşuma özel bir Jett gameplay. Hadi. Instalock atmayacağım. Bana bilenmesin takım. Ha, bekliyorum bak. 1. 10 saniye bekleyeceğim. Tamam yeter. Instalock atmamış oluyorum. 10 saniye bekledim, yeterli. Kimse kusura bakmasın. Arcane'den başlayalım, sonra çanağı arkalarız.
Sobe. Birini bulduk. Gençleştim resmen.
Ayakta kalan son oyun.
Ah be. Kötü oldu bu. Çok uğraştırdı. Zaman kaybettirdi bana.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Ne yapalım? Bence stack yapalım bir yere. Tutturamadık. Güzel.
Abo.
Dolduruyorum. Şurada.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Al şu silahı. Bana şerif versene.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. İyi iyi. 3 tane düşürdük iyi.
Enti be.
Ben vandal çek. Ben OP'ye para biriktireceğim. Bakayım diğer el bizimkiler eko kalır. Tamam şerif kalayım ya. A.
Oo.
Görüş kısıtlanıyor. Yük kalmadı. Eğlence bitti.
Kaldı.
Hedef yerde.
Yakındı bu, yakın.
Gençleştim resmen.
GG. Oo, Phantom'u var, gitti Şerif'i de aldı. Ben bu çocuk için atmıştım Şerif'i. Kazıklandık.
Eğlence bitti. Ultim hazır.
Ay çıkamadım.
Dolduruyorum.
Ay. Kanka. OP'm gitti. Lütfen bu eli alın ya. OP save lazım.
Çanak kalabalık.
Duman atıyorum.
İki çanak var.
Dönüyor gibi.
Tamam, Clove tuttu B'ye yolunu. Vur! Vur onu. Hadi Clove'un da vur.
Düşman görüldü.
Ya bas!
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Burada kalayım diyorum.
OP sever misiniz? Şimdi nereyi keselim? Şimdi de B main'i keselim. Ya! Ultiyle baksaydım. Gitti OP, yine gitti. Yetişemezler ki.
Gizlice bakmak yok onları.
Var ya, orada olduğunu düşünüyorum. Bakmış olmak için bakıyorum.
Madem oynamak istiyor.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya!
Burası. Dolduruyorum.
Yetişemeyeceğim.
Ultim hazır. Sadece durup beklesem de herkes ölür.
OP gitti.
Neredesin? Düşman yerde.
Ay yok, site'da. İpteki ölmüş.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Alnıma yazdı kader, silemedim, bekledim, bekledim. Saldırıya geçeceğiz de biraz elimi açayım Vandal'da.
Sıradaki gelsin.
Eğlence bitti.
Kuruyor.
Şifacı indi.
Spike yerleştirildi.
Gizlice bakmak yok. Spike'ı imha et. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Clove'a hile diyorlar. Clove hile misin lan? Hile mi yapıyorsun?
Nasıl verdim bu kanı?
Rakip hile diyor. Ne yapıyorsun ki? Ağlıyorlar.
Spike A'da düştü.
<laughs> Yakalandı gitti ya. İpe gitti şurada. Clove önünde.
Bir düşman kaldı.
Clove.
Bela bela.
Kendi kendine öldü Clove.
Zarımı şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
Tüh. Yazık oldu.
Gider ayak diyor ki ben öleceksem sen de öl.
Taraf.
Takım arkadaşının kaldırışı.
Bu yabancılar beni öldü.
Sövüyordur şu an Reis ona. İkisi de sonuncu. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Onları boğuyorum.
Ulan sen hepsini vur. Ben alacağım eli.
He. Vurur ya.
Ayakta kalan
Aa, Chamber ölüyken konuşunca parantez içinde elendi yazıyor.
Ne olursa olsun sakin. Panik yap. Titrekelle nişan alınmaz.
Önceden ölü yazmıyor muydu ya? Elendi yazıyor artık.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Spike düştü.
Spike'ı aldım.
Tamam olur. Outlaw çekmiş, ne yapabilirim? Tek atıyor. 9-3 körzü yemeyek ya. 9-5. Şimdi bonuslar tam kalkan. Oo, tam kalkan çekmem lazım. Silah alamıyorum. Bulldog alayım.
Dolduruyorum.
Outlaw'dan yine tek yemek istemiyorum.
Dolduruyorum.
Ya da Spectre daha hafif ya.
Biri işaretlendi.
Vur vur vur. Öldü.
Dolduruyorum. Gizlice bakmak yok.
Oha.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Ya şu duvarı tara işte, adam orada.
İki mermi bir mi?
Hiç yalan atmayı bilmiyorlar ha. Oo, Outlaw'la falan bakıyor. Dürbünlü bakıyor.
Bir düşman kaldı.
Team Div derken. Şuradan bir yalan atsam var ya. Onların da mentali düşse. Hayda sokacağım bu takımı. Bu takıma liderlik yapmam lazım. Kimse konuşmuyor. Bir plan yapmamız lazım. Rakip direkt dönüyor gibi.
Ayakta kaldı.
A'da pikleyip direkt ölebiliriz. B'de de ölebiliriz. Çanağa mı gitsek? Arcane gidek, Arcane. Para yok. Dur dağılacağız. Bu tur dağılacağız. Tamam mı? Eko kalalım, Eko. Eko pik bekleyelim. Bir adam düşürmeyi oynayalım. Buraya Sage wall atıyordur. Ben çanaktakini vurmaya çalışacağım.
Madem oynamak istiyor.
Diğer ele B hızlı yapak. <gasps> Geldi. Gidiyor.
Iy.
Son 30 saniye.
Kanka sen al şunu. Lo.
20 saniye var.
Ayakta kalan son oyun. Son 10 saniye.
50 can. Kurduk en azından ya 300 gold. Hadi. Bir bloklamayın, şunu vurmaya çalışayım.
Şifacı indi.
Kule var. Kule.
Ha şöyle.
Ne yapıyorsun kule?
Bir düşman kaldı.
Temiz.
Tamam, kuledeydi en son. Bu çok önemli round ya. Bunu alması lazım. 10'a 8 oldu mu yani işimiz yaş.
Leri salıyorum.
Kurarsa ultisi de var. Aa! Gördü.
Son 10 saniye.
Spike kuruldu.
Tek tabanca.
Oy. Helal. Önemli roundtu, bayağı helal.
Başkası adına utan.
<laughs> Bayağı helal.
50.
Bence şimdi yavaş.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Spike'ı aldım.
Aşağı atladı.
Oo! Bu ne?
Sıradaki gelsin.
Odin.
Sus artık.
Clove hadi sen de oyun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok zor ya. Valla darlandım. Derken 2 kill.
Acıdı mı? Ultim hazır.
Diğer ele para yok. Takımdakilerde para yok diğer ele.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam main.
Ucuzcu.
Güzel. Nefesimi tutuyorum ya. Kazanalım artık. Kanka buzu kırıp geleceğim.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Kafaları rahat olmasın burada.
Sesleri salıyorum. Gittim mi sandınız?
Bekle yavaş oyna. Bekle 3 kişiyiz.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oo karşıda kavga çıkmış. Reis replesenize diyor. Hadi hadi kavga edin hadi.
Taraf değiştiriliyor.
Kavga edin.
Son sayı.
Kavganıza ihtiyacımız var.
Burası iyi güzel de iyi.
Bak Chamber sen şuradaki buzu kırar mısın? Arken'deki buzu kır da orada rahat oynamasınlar. Kırıp gel. Ben yapmayayım ya. Ben yapınca şimdi bu lurk'e gitti falan oluyor. Chamber yapsın onu. Biri de A'ya baksın. Açılmasın. Sen buraya bir tane smoke atsana birim. B fake. Tamam A gidiyoruz. Clove yaklaş A'ya. Bunlar nereden dönüyor? Nerede bu adamlar?
Şifacı indi. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Of ya, sonunda.
Elinize sağlık.
Önlerini keseyim dedim. Kimse gelmedi Beyze. Oh be. Üzerimden eşek kalktı sanki böyle. <laughs> Öküz kalktı üstümden. 4 tane entry'm varmış. Fena değil. Başlarda çok entry alıyordum. Entry, Insta. OP ile çok entry aldım. Ay bir balkona çıkıp geleceğim ya. Hava alacağım. Valla darlandım. Geldiler bana. Daral geldi.